Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir bilgi bir soru serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar, arkadaşlarımız tarafından çok zorlanılan sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bir ipi bir yerden başka bir yere taktığımızda hocam ip gerilmeleri nasıl değişir? Arkadaşlar bunun bir kolay yöntem var, onu görmeye çalışacağız. Önce sorumuza, sonra bilgi kısmına girelim. Sorumuz şu. Ağırlığı önemsiz iplere bağlanmış P cismi şekildeki gibi dengedeyken iplerde oluşan gerilme kuvvetlerin büyüklüğü T bir ve T iki'dir. K noktasına bağlı olan ip K noktasından çıkarılıp boyu kısaltılarak O noktasının, bu önemli, O noktasının yeri değişmeyecek şekilde L noktasına bağlanıyor. Buna göre yeni denge durumunda T bir ve T ikinin değişip değişmeyeceği konusunda ne söylenebilir? Arkadaşlar bilgimiz şudur. Ee, buradan üç tane kuvvet var. Biz de üç tane kuvveti yapalım. Burada bir kuvvet var. Burada bir kuvvet. Şurada bir kuvvet olsun. Şu kuvvete biz F bir kuvveti. Arkadaşlar buna F iki kuvveti. Şu yana doğru olana da F üç kuvveti desem O noktasına noktasal bir cisim var. Eğer bir cisim dengedeyse net kuvvet neydi? Net kuvvet sıfırdır. Arkadaşlar biz bunu kullanacağız. Net kuvvet sıfırsa F bir ile F ikinin bileşkesi vektörü, bileşkesi bu tarafa doğru. Arkadaşlar bunlar da birbirine götürüp net kuvvet sıfır olacak. Tekrar söyleyeyim. Eğer sistem dengedeyse net kuvvet sıfırdır. O zaman iki kuvvetin bileşkesi ve onu dengeleyen kuvvetle birbirine götürmesi lazım ki net kuvvet sıfır olsun. Arkadaşlar bu soruyu da o mantıkla çözeceğiz. Hemen başlayalım. Şu T bir, T iki, P var. Unutmayalım, bu P ağırlığı değişmiyor. O ağırlık sabittir. Peki P ile arkadaşlar T ikinin bileşkesi. P ile T ikinin bileşkesi T bire eşit büyüklükte ama hangi yönde olmalı? Zıt yönde olmalı. P ile T ikinin eski bileşkesine E B desem eski bileşke böyledir. Bu ikisi birbirine götürüyor. Net kuvvet ne oluyor? Sıfır. Peki arkadaşlar e, şimdi T bir ipini buradan alıp artık şuraya bağladık. T bir üssü diyeyim. Peki arkadaşlar e, ne oluyor? T bir üssü buysa o zaman P ile T ikinin yeni bileşkesi bu kuvveti eşit, ona zıt yönde tam bu tarafa doğru oluyor. Yeni bileşke budur.
Arkadaşlar bu ikisinin bileşkesi başlangıçta buydu. Daha sonra bu oldu. Şu ağırlık sabit. O zaman şu ipteki gerilme artmalı ki kendine doğru bileşke kuvveti ne yapsın? Çekmiş olsun. T iki o zaman kesinlikle ne yapar? Artar diyebilirim. Arkadaşlar bu ikisinin bileşkesini dengeleyen T bir'dir. E, açı sabit, bu kuvvet sabit. E, bu artarsa bileşke arttığı için onun dengeleyen T bir diğeri de ne yapar? Artmış olur. Ee, arkadaşlar hem T bir hem de T iki artar. Cevap şıkkı ne olacak arkadaşlar? Denizli'dir. Unutmayın, bir sistem dengedeyse net kuvvet sıfırdır. Vektörel toplamları da sıfır olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.